<laughs> What the fuck?
Merhaba arkadaşlar. 3-4 gündür video atamıyorduk. Sebebini ben de bilmiyorum ama şimdi hep hikayeli oyun oynuyoruz. Dedik ki biraz da rekabetçi oynayalım. Emin var kuzenim. Ömer'in de kuzeni.
Merhaba. Bu bir değişik oluyormuş. <laughs>
Yoldaş oynayacağız şimdi. Benim bir kim kaldı gördüğünüz gibi global olacağım.
O zaman başlık ne? Şey mi? Gulübük yolunda.
Global olma challenge. Klavye sesi geliyor olabilir bu arada. Kısmaya çalıştım elimden geldiği kadar da. Adam var. Heh. Bunu böyle adam.
Adamın karakterinin üstü böyle değişik. Duvarla kamufle oluyor adam.
Ya bana niye M4 A4 geliyor benim? Evet, çok güzel anladım abi. O oynayamıyorum, mükemmel. Lost. Ne yapıyor lan bu? Bekliyor beni orada. Gel Efe diyek hype olmasın.
Ben de diyeyim şöyle. Let's go.
Ya düşeceğiz ya çıkacağız bu şeyde. Çünkü 3 kere kaybettik arka arkaya.
Evet.
Teknik hatalar. Video çekiyorum diye drop gidiyormuş gibi geliyor. Yoksa Lost'tan mı? Tam ne yaptın lan? Evet.
Kardeşim bundan sonra böyle falan. Dur ya. Server'ın şeyi açık kalmış, onu kapatayım.
Ya reklam yapıyoruz.
Asla reklam yok.
Şöyle atak. Buradan geliyor. Allah belanı. Körüm.
Bekle bekle bekle. Yavaş yavaş.
No scope deneyip öldüm mükemmel.
Oy.
Ha FNT.
63 vurdum ya.
Evet, ben hiçbir işe yaramadım böyle. No scope deneyeceğim diye öldüm.
Sıkıntı yok. O zaman ben AWP mi çeksem ya?
Evet, silah bu silah alıyorum. Kaçtı.
Sağ bana sal istersen.
Okay. Bir tarafa gidiyorum ben. Bomba geldi yalnız buraya. Smoke, bomba. Ne buldular sattılar. Oğlum bu ne? Adam var.
Oha. Adam zıplayarak two tap attı bana. Hatta three tap.
Evet, bana da Prefire attı da.
O zaman ben bir taktik deneyeceğim. Bakalım ne kadar işe yarayacak.
Aha, anlıyorum. Pusma taktiği favori.
Kanka bu
Çalışmadı galiba. Çıkamadı. Kafasına vurdum. Vurmadım mı kafasına? 38 vurmuş. Mükemmel. 64'lük bozuk ya.
gel site'da pusalım.
Böyle deagle aldım.
Açılıp açılıp hata yapıyor.
Tamam dur, merdivene pusuyorum ben.
Shift'le oyna kanka. Full shift.
Ben şuraya içimden bomba atacağım. Allah belanı atamadım.
Oha ya. Helal.
Yat aşağı. Vuramıyordum az daha.
<laughs> Adam dönüp kafama bir koydu böyle. Ekran yamuldu.
Bana bir tane olsun. Ölmüştüm.
CS'nin her zamanki bug'larından.
Ben burayı yakıyorum. Şu sol tarafı.
Tamam.
These fellas are gonna regret waking up this morning.
Sağdan gelecekler.
Evet.
Ben vurup şey pite doğru yürüyeceğim.
Buradan ses duydum.
Umarım prefire atmaz buraya doğru.
Yanlış da duymuş olabilirim.
Açılma açılma açılma.
Burada biri. Ya nasıl 54 ya?
Kanka, açılma. Kanka açılmasaydın ya açılma. Yani niye adamlar gelsin.
Sprey.
Biz site'da bekleyelim. Böyle giderse
Okey, ben yine pite pusuyorum.
işimiz de bir tık yaş olacak.
Şu salak taş yüzünden yamuk attım bombayı.
Soldan geliyor bir tane. Bakma bakma.
Uzay flash attım.
Bakma adamlar gelsin. Fark ettim onu.
Attım flash uzaya. Apps'te galiba kafa gördüm. Girdi çıktı adam.
Buradan geliyor. Uzundan.
Flash atayım mı?
Smoke geldi. Belki dikkat et ona. Hepsi adam.
Evet, demek ki doğru görmüşüm.
Yeah ama yani. Öyle artık.
Abi ya.
Daha ne yapayım?
Apps'ten tam cross'umu kaldırdım. Adam çıktı.
Evet, ben o adamı doğru görmüşüm demek ki de molotofum yoktu.
Zamanlamaya bak.
Olsa atardım.
We are out of here.
Bir T geçelim başlayalım.
Throwing flashbang. Deploying flashbang.
Attım flash.
Diğeri o taraftan geldi geldi geldi.
Ben hayatımda attığım en iğrenç flashları attım.
Bir dakika bir dakika.
Bana bir noskopum yok mu ya? Geliyor galiba.
Kanka sen diğer tarafa izle de gösterme.
Kafasının üstüne gitti yine ya. Geçmiş olsun.
Şaka mı yapıyorsun ya? Direkt kafama attı adam. Ama çarpmadı.
Olur böyle ufak hatalar böyle.
Ben düşeceğim herhalde ben.
Ha, ben de düşeceğim. Bu dördüncü lose. Arka arkaya.
Bakalım belki Gabe'im bize merhamet eder.
Ya kafasına niye gitmiyor bu mermi? Ben onu anlamıyorum. Bak çıkacak, headshot atacak. Pit. Bir tane pitte, ötekini bilmem.
O kesin şu tarafa geçti. Aha.
Ah be.
Aga be.
O da bir GG. Bak yedi.
Ulan ben kızdım yalnız. Bak ne aldım. Tın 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 tın.
Hehe boy. Ya şu flash beni bir kere kör etmedi.
Rush geliyor galiba sağdan.
Ulan vurmuştum onu, mouse kaydı ya. Burada 7 canım kaldı da ona vurdum mu pek fikrim yok hala burada.
Biri hepsi. Birine 21 vurdum. GG ya. Oh bu neymiş ya?
Şu an bomba patlamadan adam nereden vuruyor ya? Onlardan işkillenmeye başladı. O zaman bir rush'ımız var.
Kanka sağdan T doğru flash at. Abi adamlar uzay flash at.
Lan flash'ım adam flash'ına çarptı havada. Dur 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 flash'ım. Gel lan buraya. Kanka biri bitti yine. Allah belanı. Biri side'da. Biri bitti.
Tamam bir dakika. Kanka böyle yapmasan her şey daha güzel olacak.
Ha onu bomba dik durmuş.
Heyecanlandım.
Alırsın evet. Bak bu maçın kaderi sana bağlı. Diyeceğim de.
O neydi lan?
Smoke.
Abi ya.
Garajda zaten çok çevirebileceğimizi düşünmüyorum ben. Helal. Helal ki.
Birini vurdum, heyecanlandım. <clears throat> O zaman ne yapalım?
Şu Allah'ın cezası SSG ile noskop atmamış. Lan kör oldum. Ben arkaya bakıyorum.
Kanka bu CS'de en sevmediğim şey ne biliyor musun? Adam bir kurşun değdirdikten sonra yürüyemiyorsun.
Niye böyle bir sprey denedim? Pek bilmiyorum. Ama o bunu hak etti.
Ama bayağı vurdun ona.
Ölme. Bak. Sinirim bozuldu.
Biri pitin yanındaki yerdeydi, o şey var ya, balkon gibi.
Biliyorum birisi şuraya geçti.
Ha, duydum.
Ya onu oradan çıkartmak istemiyorum. Şu
<laughs> Ne yapıyor?
bu bastırma ateşi. Ya öleceksin deme ben zaten.
Aynen. Biraz öyle olacak.
S yani artık. Azıcık oynaşıyoruz diye nereye sekiyor ya?
Kanka niye deniyorsun ki oradan ya? GG.
Bende ne bizon var?
Bakalım düşeceğim mi?
Şu an sen oynayabilseydin.
%1 milyon düşeceğim artık ya.
Bence düşmezsin ya.
Aa düşmedim. Adamlar neymiş? İkisi de süpremmiş.
Ha ben de bozuk oyun.
Zaten kazansaydık şaşardım.
Videoyu durdurdun mu?
Hayır.
<laughs>
İzlediğiniz için teşekkür ederiz.
O zaman
Yine saçma sapan bir lose'la oynayamadım. 3 kill'le. Mükemmel. Efsane bir video. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.
bay bay.